Geçiyor abi. Şunlar değil.
Öncelikle kişisel yaptığım bir şey. Buraya insanların gelmesini normalde istemiyorum. Herkesin işi var, gücü var. Tek başıma yaptığım bir şey. Kitlesel bir eyleme dönüşmesini istemiyorum. Tepki amaçlı. Maalesef Denizlispor'a sahip çıkılmadı. Çok beklentimiz de kalmadı. Maalesef umutlarımız tükeniyor. Kendi adıma bir tepki bu yani. Saat 8 gibi başladım. Belli bir planım yok. Gidebildiği yere kadar gidecek. Normal oruç şeklinde yemek yemeyeceğim. Normal gündüz vakti normal orucumu tutacağım. Genel olarak yemek yemeyeceğim yani. Beklenti kısmını geçtim, tepki kısmına geldim artık ben. Çünkü çok bekledik artık şimdiye kadar. Maalesef bizim imkanlarımız yetmedi, belli bir yere kadar geldi. Şehrin büyüklerinin buraya sahip çıkmasını bekliyoruz yani, durum bu.
Şampiyon olasın diye sevmedik. Horozum biz seni hiç terk etmedik. Gemi batarken önce fareler kaçar. İşte yine yanında gerçek taraftar. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay.